Burada zaten Ford logosu açılıyor. Bu ekran Sync iki ekran. Gösterge paneline de şu şekilde Ford açılış logosu ekledik. Kadrana gördüğünüz üzere pusula ekledik.
Ama burada çok önemli bir şey söyleyeyim.
iki bin on dört iki bin on altı araçlarda üç buçuk kasada Sync iki bulunur.
Bir şekilde gelmesi
Sync iki araçlara navigasyon aktivasyonu
ve bu çok sistematik bir ilim haline gelmiştir.
bu şekilde gördüğünüz şekilde orijinal bir navigasyon aktif ediyoruz. Araçta orijinal G P S olduğu için
Yani her bir kişi, her bir kişi didik didik edilmiştir.
şöyle bir rota başlatayım.
Tüm şahsiyetleri, tüm hayatları vesaire. Yani en güvenilir insanlardan alınarak efendim kitaplara
Gördüğünüz üzere gösterge paneline de geldi.
son bir cümleyle bitiriyorum. Sonrasında
Buradan tekrar kapatıyorum.
fukaha e, metinleri, hadislerin metinlerini inceler,
Sesli komutla da çalışır.
e, efendim bir araya getirir, e, rivayet bir araya
Hatta sesli komutla iptal edeyim.
çalışmalarda bulunurlar.
Komut lütfen.
Güzergahı iptal et.
Güzergahı iptal etmek istiyor musunuz?
Evet.
Güzergah iptal ediliyor.
Bu şekilde iptal ettik.
Vardı diye bir şey duymuştum.
Sonra araca yaptığımız flash bellek üzerinden video oynatmayı göstereyim. Burada bende bu şekilde ama sizin aracınıza yaptığımızda Mirror Link ve Video Player şeklinde olacak. Video Player'e giriyorum. Flash'ı seçiyorum. Klibimi seçiyorum. Bu şekilde hareket halinde de oynatır. Video oynatmamız oluyor. Şu şekilde. Android cihazlar için, Android telefonlar için kablolu şekilde ekran yansıtma da yapabiliyoruz. Orijinal navigasyonumuz. Ondan sonra aracımızın sürümünü üç nokta on son sürüme güncelledik. F on bir navigasyon kartımız F on ikide çıktı. Henüz güncellemedik. Navigasyon eğer ki burada kart takın diyorsa arkadaşlar, kart takıldığında direkt çalışmaktadır. Ama bilgi sistemine yazıyorsa aktivasyon gerekir. Aktivasyon da yapıyoruz. Göstergede pusulamız, Ford logomuz.
Ondan sonra anahtardan camları açtığımız süre altı saniyeydi. Bunu bir saniye kısalttık. Hemen açıyor arkadaşlar. Şöyle kornayı da gördünüz. Hemen bir saniye tutuyorum. Bunu tek kilitte de yapabiliyoruz. Yani bir kere kilitlemeye bastığınızda gene kapatabiliyor. Şöyle ki, ikinci kilitte kornayı göstereyim. İlk kilitte de yapabiliyoruz. Kornayı gördünüz. Bir de şunu göstereyim. Kapı açık. Şöyle. Kapı açıkken herhangi bir kilitlemeye bastığınızda iki kere uyarı veriyor. Kapıyı açık unuttun şeklinde. Size sis selamlamayı göstereyim. Kısa farları açtık. Sisleri yaktık. Selektörde çalışmaz. Normal selektörde gördüğünüz gibi çalışıyor. Ama uzun açıldığında sisler söner. Uzunu açtığımızda sisler söner. Selektörde herhangi bir şey olmaz. Şu şekilde yani. Selektör normal. Uzun açıldığında sisler söner. Şöyle dıştan da gözüküyorsa dıştan da göstereyim. Ondan sonra araç Focus araçlarımıza alarm ekleyebiliyoruz. Bu aracımız da kaput açık uyarısı verdiği için açmadık ama açılabilir. Kaput bypass edilebilir. Anahtardan cam indirme süresini kısalttık. Hızlanınca kapı kilitleme. yüz yirmiyi geçince sesli uyarı. Bir kere sesli uyarı verir. Ve şöyle açılsın. Bu yüz yirmi geçince sesli uyarı bir kere sesli uyarı verir. Ve şurada da görsel olarak gözükür. Şurada. Eğer ki araçlarda limitör varsa hız engelini iki yüz kırk veya no speed limit gibi ayarlayabiliyoruz. Hız limiti koyabiliyoruz. Mayka iptali yapabiliyoruz. Ani fren acil durumda dörtlerin yanması. Lastik basınç kontrolü. Eğer ki yoksa açıyoruz. Varsa ve uyarı varsa, yani sensörün pili bitmiş veya bozulmuşsa onu sensörsüz sistem yapabiliyoruz. A B S üzerinden okur. Sensörsüz şekilde basınç okumaya devam eder. Yokuş kalkış desteği olmayan araçlara yokuş kalkış desteği açıyoruz. Bu araçta var. Kilitleyince korna geri bildirim bahsettiğim gibi. Kadrana Ford logo karşılama. Kadrana navigasyon. Kadrana pusula. Ve Sync iki tarih saat, onu da göstereyim. Şöyle kapıyı kapat. Araba kapanıp kapı açıldığında şu şekilde tarih ve saat olur. Ve şu şekilde göstereyim. Buraya geri görüş kamerası ekleyebiliyoruz. Bu aracımızda geri görüş kamerası yok ama eklenebiliyor.
Yaptığımız işlemler bu şekilde. Araç sahibine hayırlı uğurlu olsun. Herkese iyi günler. Bahsettiğimiz tüm işlemleri uzaktan aktivasyon ile gerçekleştirebiliyoruz. Geri görüş kamerasında resmini buraya ekleyeceğim arkadaşlar. Araca kesinlikle herhangi bir zararı yoktur. Bilgisayarla bağlanıp da yapılır. Kesinlikle bir zararı yoktur. Fabrikasyon kilitlenmiş özellikler. Video oynatma flash bellek üzerinden, navigasyon içinde buraya kart takılıyor.